Altıeylül sadece bir isim değil ve sıradan bir tarih değil. Altıeylül, milli mücadele ruhunun vatanseverlikle, kahramanlıkla yoğurduğu insanların şehri. kırk bir bayrak adamın yürüyüşüyle başlayan, Alaca Mescid'deki toplantıda ilk meşalesi yakılan milli mücadele ruhunun adıdır. O ruh değil midir ki hayvan postuna girip yüzlerine kömür karası çalarak düşmana korku salan, milli mücadelede destan yazan, tülü tabakları harekete geçiren. Şimdilerde Altıeylül Kurtuluş Günleri haftasında yaşatılır bu kahramanlar. Bir hafta boyunca süren birbirinden güzel etkinliklere katılıp eşsiz anılar biriktirmek için de termal suyuyla meşhur Pamukçu'da bulunan şık bir otelde konaklayabilirsiniz. Eski köprülerden geçip şehir merkezine geldiğinizde sizi yeşil alanlarıyla, güzel dinlenme noktalarıyla Atatürk Parkı karşılayacaktır. Ata yadigarı bir şadırvanda serinlemek iyi gelecektir. Harika bir gökyüzünün altında Değirmen Boğazı Tabiat Parkı'nın eşsiz güzelliğini, insanı etkileyen huzurlu bahçesini, eşsiz çinileriyle kendisine hayran bırakan İmam Birgivi Camii'ni, Bereketli köyündeki eski Roma Köprüsü kalıntılarını görmeli, Halalca köyündeki Fatma Sultan Türbesi'ni ziyaret etmelisiniz. Bereketli topraklarında yetişen domatesi, biberiyle, manda kaymağıyla, tereyağıyla, yoğurduyla, peyniriyle ve o meşhur Balıkesir kaymaklısıyla gastronomi zengini Altıeylül.